Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde ilişkide saygı duymak ne demek ya da saygı duyulacak bir eş olmak ne demek, saygınlık ne demek, bunların arasındaki farkı birazcık anlatmaya çalışacağım. Bunun e, belki yani yıllar yıllar öncesinde, belki beş on sene kadar öncesinde ilişkide saygı duymak dendiğinde şunu anlıyordum ve hep e, okumalarımı da ya da anlattığım şeyleri de bunun üzerinden götürüyordum. Yani saygı duymak dediğimiz şey işte ilişkide belli bir seviyenin korunması, işte tartışılıyorken de e, belli bir limitler arasında tartışılıyor olması, işte kötü bir söz söylenmemesi ya da onun hakkını gasp etmemek ya da işte onun sınırlarını e, işte saygı duyuyor olmak terimiyle hep okurdum ve anlardım. Ancak zaman içerisinde ilişkiyi koruyan şeyin net olarak bu olmadığını fark ettim. Yani bir ilişki güçlü bir ilişki ise ve bu ilişki böyle yıllara meydan okuyacak kadar sağlamsa burada saygı duymanın, evet yani tabii ki kesinlikle bir şey var. Güçlü bir özelliği ya da iyi bir yanı var. Fakat benim burada anlatmak istediğim şey, bugün anlatmak istediğim şey o saygın bir eş olabilmek ya da eşinizi saygın bir kişi olarak görüyor olmanın aslında ilişkiye ne kattığını ve bunun ne kadar değerli olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Saygı duymak az önce söylediğim gibi yani oranın belli bir işte sınırlarına saygı duyuyor olmak, oraya işte riayet ediyor olmak, onu kırmamak, kötü söz söylememek vesaire. Ama saygın bir eş olmak dediğim şey de şu: eşinizin bir özelliğini düşündüğünüzde yani orada hayranlık duyacağınız, orayı takdir edeceğiniz ve böyle gıptayla bakacağınız, yani imreneceğiniz bir özelliği, bu ille sizde olmayıp onda olan bir özellikten bahsetmiyorum. Ama şöyle eşinizin bir karakter ve kişilik özelliklerini düşündüğünüzde, yaptığı şeyleri düşündüğünüzde gerçekten burayı takdir edeceğiniz ve hayran duyacağı, hayranlık duyacağınız bir ya da birkaç özelliğinin oluyor olması gerekiyor. İşte burası eşinizi sizin gözünüzde saygın bir insan yapıyor olacak. O yüzden saygın bir e, eşi sahip olup olmayacağınızı belirleyecek şey de, yani bunu biraz sonra anlatacaktım ama şimdi gireyim bu konuya. Neyi aradığınızla aslında alakalı. Yani şimdi ben size desem ki şöyle eşinizde hiç sevmediğiniz, sizi ondan böyle işte soğutan, böyle beğenmediğiniz birkaç tane özelliği ilk bir dakikada yazın desem ve sonrasında da eşinizle alakalı böyle çok böyle beğendiğiniz ve takdir ettiğiniz özelliği yazın desem muhtemelen ilk kısımda daha fazla done bulacaksınız. Ve e, hatta böyle yapılmış bir şey de var ya, ya da anlatılmış bir çalışma. Bir sergide e, bir resim koyuyorlar ve diyorlar ki bu resimde e, ki hataları yuvarlak içerisinde alın. Her gelen işte eline bir kalem alıp o resimdeki hatalı şeyi e, bir yuvarlak içerisine alıyor. E, hatalı bir şey değil de yani kendisince hatalı gördüğü bir şeyi yuvarlak içerisine alıyor. Bunun gibi yani eğer bizim gözümüz eğer hatayı aramaya odaklıysa burada tabii ki hatayı bulmak çok kolay olacak. Ve bunu tam tersine çevirin. Yani madalyonu tersine çevirdiğimizde de eğer bir ilişkide ya da eşimde Saygıdeğer bir şey arıyorsam, orada hayranlık uyandıracak bir şey arıyorsam burayı da bulabilirim. Tam tersinde olduğu gibi. Yani beni ondan soğutacak bir şey bulabildiğim gibi onu da hayranlık duyduğum ve benim takdirimi kazanacak bir özelliği de arayarak bulabilirim. Burada şu anda bu videoyu izliyorsanız ve henüz evli değilseniz şu anki sevgilinizin ya da partnerinizin saygı duyulacak ve onu saygın bir kişi yapan özellikleri ne olduğunu lütfen bulun. Ve eğer burayı gerçekten çok arıyor da bulamıyor olmanıza rağmen hala bu ilişki içerisindeyseniz burası bir evliliğe gitmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Lütfen burayı bir düşünün. Çünkü kendiniz bile bu kısmı düşündüğünüzde, yani ben bu evliliğin içerisine neden gidiyorum ya da neden bu ilişkinin hala içerisindeyim sorusunun cevabını gerçekten böyle gönlünüz ferah bir şekilde bulamıyorsanız burası gerçekten ileride daha ciddi bir soruna doğru yol açacak demek. Halihazırda evli kişiler bu videoyu izliyorsa da lütfen şöyle bir düşünün. Eşinizin gerçekten ya ben bu özelliğine hayran oluyorum diyebileceğiniz nasıl bir şey var, özelliği var. Bu ille böyle e, bir karakter özelliği olmasına da gerek yok. Belli bazı şeyi çok iyi yapıyor olabilir. Yani çok disiplinli çalışıyor olabilir, çok programlı olabilir, e, işte çok dürüst olabilir, çok sakin ve ağırbaşlı bir insan olabilir, çok enerjik olabilir. Elinden bir şey çok iyi geliyor olabilir. Yani bu bir ne bileyim ip cambazıysa da işte bunu gerçekten çok güzel yapıyorsun diyebileceğimiz bir özelliği olabilir. Ve bu özelliğini lütfen şöyle bir düşünün. Bu videonun sonunda sizden yapmanızı istediğim bir şey olacak. Lütfen onu da sonuna kadar izleyin. Ve videonun yararının dokunmasını istiyorsanız o söyleyeceğim şeyi yapıyor olmanızı da isteyeceğim. Eğer dediğim gibi şeyi bulamıyorsanız eşinizin, evli olan çiftler için söylüyorum, eşinizin o gerçekten iyi yaptığı ve mükemmel olan kısmını bulamıyorsanız bu kısımda size önereceğim şey şu. İlk evliliğe karar verirken ki anları bir düşünün. Bu ilişki evliliğe doğru giderken ya da işte sevgililiğin belli bazı kısımlarına geldiğinizde o evlilik teklifini beklerken neden buraya evet diyecektiniz ya da neden evlilik teklif edecektiniz? Bu kısmı bir düşündüğünüzde eşinizin o saygı duyulacak özelliğinin ne olduğunu belki o tozlu raflardan çıkarmanıza yardımcı olabilir. Ya da evliliğin gerçekten güzel gittiği zamanlarda o anlarda ne vardı ya da şimdi yok ya da şu anda belki daha parlak bir şekilde burası gün yüzünde. O takdir edeceğiniz özelliği bulmanızda burası yardımcı olacak. Şöyle bir geçmişinizi düşündüğünüzde, yani ilkokul hayatınızı ya da onun da belki daha da öncesindeki yaşamınızı hatırlayabildiğiniz kadar bir düşünün ve orada biz mesela neden işte öğretmenlerimize aşıktık ya da anne babalarımıza aşıktık? Çünkü onun bizim gözümüzde bir kıymeti ve değeri vardı. Yani hayran olduğumuz bir özellikleri vardı. Yani bu işte yakışıklılığı ya da güzelliği değildi tabii ki. Orayı düşündüğünüzde her şeyi belki biliyor olması, sizi çok iyi seviyor olması, sizi koruyor olması, ihtiyaçlarınızla ilgileniyor olması. Yani bir şeyi iyi yaptıkları bir özelliği vardı ve bu iyi yaptığı özelliğinden dolayı Özellikle çocuk yaşta işte o hayran olduğumuz anne ve baba karakter özellikleri gelişti. Sonrasında biraz daha büyüyüp böyle ergenlik kısmına doğru geldiğimizde de orada da sınıfın içerisinde birisinin bir şeyi iyi yapıyor olduğu bir kısımda hayran olduğumuz bir yere doğru burası evrildi. Ve tabii ki süreç içerisinde yetişkinlik hayatımıza geldiğimizde de burası şu anki eşinizin ya da sevgilinizin hayran olacağı bir kısımla devam ediyor. Burayı işte bir ilişkinin bitmesinden koruyan faktör de en önemli faktörlerden bir tanesi bence. Hatta yani fazla iddialı olacak ama belki en önemlisi bence. Burada eğer eşinde hayran olduğun bir özelliği bulamıyorsan, burada onun bir değerinin maalesef zor bulunacağı bir alana doğru gidiyor. Hep hani diyor ya işte eşim bana değer vermiyor ya da işte kendimi değersiz hissediyorum falan. Bunlar böyle çok fazla sık sık duyduğumuz şeyler, sözler. Bunları hissediyor olmanın temelinde de zaten bunlar o kadar böyle birbirlerine bağlı bir zincir gibi gidiyor ki yani değersiz hissediyor olman, işte bu ilişkide hiç saygı duyulmaman, işte seni sevmiyormuş gibi hissediyor olması falan. Bunların tamamı bu ilişkide e, senin saygın olduğun bir kısmının kabul edilmemesi ya da buranın görülmemesinden kaynaklı olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden dedik ki videonun sonunda e, şunu yapmanızı isteyeceğim. Lütfen şimdi şöyle bir dakika kadar eşinizle, eşinizde ya da sevgilinizde böyle çok fazla saygı duyduğunuz ve e, orada hayran olduğunuz, yani onun gerçekten bak bu özelliğine bayılıyorum dediğiniz, ya helal olsun bak sen bunu çok güzel yapıyorsun ya da bu gerçekten senin süper bir özelliğin diyeceğiniz bir ya da birkaç tane maddeyi bir şey yapmanızı isteyeceğim. E, bulmanızı isteyeceğim. Ve bunu bulduktan sonra lütfen bu videodan sonra eşinizle bir paylaşın ama böyle bir ağız dolusu bir övgüyle paylaşıyor olmanızı isteyeceğim. Yani buna gerçekten sen nasıl yapıyorsun bunu ya? Yani şu özelliğin var, bayılıyorum. Yani keşke bende de olmuş olsaydı falan e, gibi böyle bir e, oraya geçirecek bu hayran olduğunuz hissiyatını eşinize veya da sevgilinize geçirecek bir konuşma yapıyor olmanızı isteyeceğim. Burada düşünmemesi gereken hatalardan bir tanesi şu. Burada bir işte hayranlık abidesi falan böyle işte bütün güzel özellikleri kendisinde toplayan bir erkekten ya da kadından bahsetmiyoruz. Ama bir özelliği iyi yaptığı kesin. Ve orayı bulduğunuzda ve orayı parlattığınızda ve burası üzerinden eşinize o hayranlığı ve sevgiyi büyüttüğünüzde hem karşı taraf tabii ki burada değerli hissediyor olacak hem de sizin gözünüzde eşinizin oradaki değerinin gitgide arttığı bir kısma doğru gidecek. Çünkü dedik ya, yani neyi arıyorsanız onu bulacaksınız. Ben bu ilişkide sürekli kusur arıyorsam, eşimin yaptığı hataları arıyorsam ve sürekli eleştirecek bir şey arıyorsam burayı bulmam çok zor değil. Dediğim gibi bunu tekrar madalyon tersine çevirdiğinizde de eşimde hayran olduğum bir özelliği ve onun gerçekten iyi yaptığını aradığım bir özellik olursa da burayı bulmam da çok zor olmayacak. Bunun ikisinin arasındaki farkı tabii ki anlamışsınızdır. Eleştirdiğim alanı eşime söylediğimde bu ikimizi çok uzak diyarlara götürecek ve bu ilişkide büyük bir e, soğukluk oluşturacak maalesef. Ama diğerini söylediğimde, yani buraya gerçekten hayranım senin bu özelliğine dediğimde Artı parantez söylüyorum. Bu tabii ki kötü özelliğini ya da sevmediğiniz bir davranışı ortadan kaldırmayacak. Ancak bu aranızdaki olumlu etkileşimle birlikte belki günü ya da zamanı yeri geldiğinde bu rahatsız olduğunuz kısmı da daha kolay konuşuyor olabilmenizi mümkün kılacak. Bu arasındaki farkı unutmayın. Ee, lütfen bu az önce söylediğim o bir dakikalık düşünme kısmını da e, yapıp eşinize böyle ağız dolusu bir iltifatla o hayranlığı onun iliklerine kadar hissetmesine e, mümkün kılacak bir konuşmayı yapmanızı istiyorum. Burayı da unutmayın lütfen. Peki, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer içerikleri de göz atmak için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.